Metin Karabaş, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Seninle yine yeniden bir Galatasaray gündemi değerlendirelim istiyoruz. Sezon başladı. İlk resmi maçına çıkmış oldu Galatasaray. 2 galibiyet, 3-0'lık Cuma günü oynanan iki maç. Evet. Nasıl buldun bu her iki Cuma gününde Galatasaray'ı?
Şimdi şöyle bakmak lazım. Okan Buruk'un takımlarının genel olarak ligin ilk bölümlerinde biraz daha form seviyesinin düşük olduğunu hep konuşuyorduk. Gitgide artan bir form seviyesi ve ligin sonuna doğru da zirve yapan Okan Buruk takımlarını görmüştük. Bu sefer bu dördüncü sezonu Okan Hoca'nın. Bu Galatasaray en formda Galatasaray girişini yaptığını söyleyebilirim. Bu sadece oyunla ilgili değil, bireysel performanslarla da ilgili. Takım oyunun oturmuş olmasının getirdiği katkılardan ötürü de bunu söyleyebilirim. Galatasaray bu sezona geçtiğimiz dönemlerden daha iyi girdi. Tabii ki eksiklikler var, tabii ki aksaklıklar var. Bir kere kadrosal olarak Osimhen'in daha motive olamaması, geç gelmesi, Icardi'nin sakatlıktan çıkması ve yavaş yavaş süre almaya başlaması gibi etkenleri göz önünde bulundurduğumuz zaman bu 2 haftalık süreç aslında Galatasaray'ın fragmanı. Bundan sonra yavaş yavaş Osimhen'in 11'e döndüğünü göreceğiz. Belki de ilk resmi lig maçında. Icardi'nin yavaş yavaş o artık 10 dakika, 20 dakika değil de 30 dakika, 40 dakikalık sürelerle takıma adapte olacağını göreceğiz. Şu andaki Galatasaray iyi görüntü sergiledi. Bir oyun aklı var, ezberi var. Bazı oyuncuların form düzeyi çok iyi. Mesela Günay'ın form düzeyi, Torreira'nın form düzeyi, Lemina iyi başladı. Birçok oyuncu sayabilirim. Bununla beraber dediğim gibi o öteki işte ana karakterler, ana taşıyıcılar, Osimhen gibi, Icardi gibi isimler de formunu yukarı doğru çektiği zaman Galatasaray çok daha iyi bir seviyeye gelecek. Sorun yaşamıyor. Şu ana kadarki gidişat da Galatasaray açısından oldukça olumlu.
Birçok oyuncunun form durumunun iyi olduğundan bahsettin ama Sané'ye bir parantez açmak istiyorum.
Evet.
6 gol atıldı, skora dokunamadı bu 6 golde. Bu anlamda baktığımızda beklentinin altında kaldı diyebilir miyiz? Henüz çok erken, ikinci haftadayız ama yine de bu ilk iki haftada beklenen görüntüyü sergiledi mi sence?
Tabii ki sergilemedi ama bu da çok doğal. Şimdi Sané çok önemli bir futbol aklı olan ve futbol birikimi olan bir oyuncu. Ve Galatasaray'ın da aslında çok ihtiyacı olan bir isim. Çok erken transfer edildi, takıma erken katıldı. Bunlar hep pozitif durumlar. Fakat şimdi bir oyun ezberi var bu oyuncunun. Bunu unutmamak lazım. Çok uzun yıllar Manchester City'de, daha sonra Bayern Münih'te hep işleyen takımların içerisinde yer almış bir Sané'den bahsettik. Daha hızlı oynayan, daha kompakt oynayan takımlardan bahsettik. Şimdi öteki taraftan Galatasaray'ın da bir oyun hafızası var. Sané'nin oyun hafızasıyla Galatasaray'ın oyun hafızasının buluşması biraz zaman alabilir. Ama bazı oyunda anlar var ki topun ayağına geldiği zaman Sané'nin neler yapabileceğinin ipuçlarını veriyor.
Biraz daha sabırlı olmak lazım. Biraz daha beklemek lazım. Sané çok değerli bir oyuncu ve Okan Hoca'nın takım formasyonunda da taktiksel anlayışında da çok önemli bir yere sahip olan isimlerden biri. Biraz daha zamanla beraber hem dediğim gibi Galatasaray'ın oyunu belki Sané'ye biraz daha yaklaşacak. Sané biraz Bayern Münih'teki oyunundan vazgeçip daha fazla sorumluluk alıp daha fazla fiziki hamleler yapmaya başladığı zaman bu birliktelik daha iyi yere gidecekmiş gibi gözüküyor. Ama senin soruna şöyle söyleyebilirim. Tabii ki beklenen Sané şu anki Sané değil ama eleştirmek için de bir şeyler söylemek için de çok erken.
Burada aylarca Osimhen transferi olur mu olmaz mı? Onun olup olmayı durumuna karşın kaleci transferinin nasıl olacağını konuştuk. Osimhen transferi gerçekleşti ama kaleci transferiyle ilgili hala beklenti devam ediyor. Nedir o cephede son durum?
Yani şimdi burada birçok yayın yaptık. Hep söyledik. Yani bu kaleci transferinin Osimhen'den bağımsız değerlendirilmesi gerekiyor. Evet, Osimhen transferinin maddi yükümlülüğü ve manevi yönü çok farklıydı. Galatasaray yönetimini de bu konuda tebrik etmek gerekiyor. Çok zorlu bir sınavdan iyi bir sonuçla çıktı. Ve fakat bununla beraber kaleci eksikliği ve bir kaleci alınması gerektiği geçtiğimiz sezondan bu yana belli. Ya bu işi daha hızlı çözmeleri gerekiyordu. Şimdi Günay'a haksızlık etmek istemiyorum. Ama bir gerçek var. Lig ve Şampiyonlar Ligi ağırlığı var. Öteki taraftan Ziraat Türkiye Kupası serüveni var. Bu iş sadece Günay'la gider mi? Devamında Jankat olur mu? Bunlar çok büyük soru işareti. Bununla beraber yönetim sürekli zaten bir kaleci arayışı içerisinde olduğunu biliyoruz. Ne yaptılar? Bir sürü yabancı kaleciye gittiler. İşte Ederson'a gittiler, Alisson'a gittiler, Bulka'ya gittiler, Oblak'a gittiler, gittiler de gittiler. Ama bugün artık ligin ilk iki haftası geride kaldı ve Galatasaray kalecisini çözemedi. Nasıl Osimhen transferinde Galatasaray yönetiminin hakkını verdiysem burada da Galatasaray yönetiminin biraz ağır davrandığını söylemek gerekir. Şimdi olay nerede? Bir kere Galatasaray yönetimi Ederson üstünde duruyor. Masadaki kaleciler açısından baktığımız zaman ilk isim o. Hatta tek isim Okan Hoca'nın da ısrarla istediği ve Sayın Abdullah Kavukçu'nun da görüşmelere dahil olduğu, Gardi'nin de devreye girdiği bir dönemden geçiyoruz. Rakamlar çok tepeden başladı. 20-25 milyon eurolardan başladı City açısından ama bunlar geriye geldi. Galatasaray yukarı çıktı, City biraz aşağıya indi. Bu hafta içerisinde daha somut gelişmelerin olmasını bekliyorum. Dediğim gibi eğer bir yabancı kaleci olacaksa buradaki ilk isim Ederson. Olmazsa ne olur?
O zaman Yann Sommer ismi belki bir daha gündeme gelecektir.
Bir yabancı kaleci dediğin için soruyorum.
Evet.
Yerli bir kaleci olma ihtimali de var mı? Uğurcan Çakır'la görüşmeler devam ediyor mu?
Evet. Şimdi burada şöyle bir durum var. Yani Barış Alper Yılmaz'ın biliyorsun bir transferi söz konusu. Galatasaray istediği rakamı göremedi. Orada bir 35 milyon euroya kadar bir teklifi gördü, resmi teklifi gördü ama Galatasaray en azından Barış Alper konusunda hani laf lafı açıyor program içerisinde. Onu da değineyim de sonra tekrar Uğurcan'a döneceğim. 35 milyonu değil de eline net, yani Keçiören Gücü'ne de o %20'lik payı verdikten sonra eline 45 milyon euroluk bir kazanç geçecek şekilde bu transferi neticelendirmek istiyor. Şu ana kadar bu olmadı ama olma ihtimali yüksek. Eğer Barış Alper Yılmaz bu transferi gerçekleştirirse, yani Barış Alper Yılmaz Galatasaray'ın istediği rakamlarla giderse o zaman Galatasaray Uğurcan Çakır için bir kez daha daha cesur ve daha yüksek bir bonservis bedeliyle devreye girecektir. Çünkü hem yabancı oyuncu kuralını biraz daha hafifletmek için yerli oyuncu gönderiyorsunuz, havuzunuzu genişletmek istiyorsunuz. Uğurcan Çakır zaten hep Galatasaray'ın gündemindeydi. Okan Hoca'nın beğendiği isimlerden biriydi ve fakat Trabzonspor cephesi satmayacağını söyledi. Bundan sonra Trabzonspor Uğurcan'ı bırakır mı? Benim fikrim çok zor. Ama senin soruna dönecek olursam evet, Uğurcan Çakır her ihtimal dahilinde Galatasaray'ın gündeminde kalmaya devam edecek.
Kaleci transferini bir kenara bırakırsak, takımı izlediğin takım üzerinden de bakarak nereye nasıl bir transfer yapılabilir, başka görüşmeler var mı?
Şimdi burada Okan Hoca'nın bir tarifi vardı değil mi? Şeyle ilgili, savunmayla ilgili. Hani sağ bek lazım mı? Stoper lazım mı? Evet, Galatasaray bir sağ bek ve bir stoper bakıyor. Ama hocanın tarifinde bir isim var. O ismi alırsanız sağ bek transferinden de vazgeçerim diyor. Hem sağ bek oynayabilecek, hem sol stoper oynayabilecek, hem stoper oynayabilecek bir isimden bahsetti. Bu biraz bana ilk duyduğum anda Singo'yu, Monaco'lu oyuncu Singo'yu çağrıştırdı. Bu çok zor bir transfer. Çok önemli bir isim, çok potansiyelli bir isim, maliyeti yüksek bir isim ama Galatasaray ne yapmak istiyor? Bu sezonu kiralık zorunlu satın alma opsiyonuyla beraber önümüzdeki sezon Monaco ile bir bonservis bedeli üzerine anlaşmayı düşünüyor. Bu noktada Galatasaray'ın kaleci transferinin ardından yapmak istediği ilk takviye de bu stoper. Aynı zamanda sağ bek oynayabilen isim. Bu isim olmazsa, bu futbolcu olmazsa ne olabilir? Sacha Boey konusunda bir tasarrufu var. Bayern Münih'le bir yıllık kiralık anlaşma aşamasında Galatasaray. Burada çok bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum Sarı Kırmızı'nın. Ve fakat bununla beraber Sacha'nın yıllık 5 milyon euro gibi bir beklentisi var. Bu biraz fazla geliyor açıkçası Sarı Kırmızılara. Ne olabilir? Yine bir yerli oyuncu. Daha önce de Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Daha önceki dönemlerde de Sarı Kırmızılar istemişti. Zeki Çelik.
Olmamıştı. Yine gündemde. Bakalım bu sefer olacak mı? Ama kaleci, stoper ve sağ bek senin soruna cevap olarak bunları söyleyebilir.
Barış Alper Yılmaz'ın ayrılma ihtimalinden bahsettin. Onunla ilgili bir transfer görüşmesi devam ediyor.
Evet.
Peki başka var mı takımdan ayrılması beklenen? Mesela Nelsson'un ayrılmasını çoktan aslında bekliyorduk. Çoktan olmuş olması gerekirdi ama hala onunla ilgili bir adım atılmadı.
Evet.
Nedir son durum?
Şimdi Barış Alper Yılmaz'ın ayrılması olası. Oyuncuya da 10 milyon euro, yıllık 10 milyon euro gibi bir teklif geldiğini söyleyelim. Hani Galatasaray taraftarlar niye oraya gider, gider mi, gitmez mi, kariyerine orada yön verir mi diye soruyorlar bazen ama 10 milyon eurodan <laughs> bahsediyoruz yıllık. Çok net ve çok önemli bir para. Gidecekler noktasında ben bu hafta içerisinde yabancı oyuncular noktasında ayrılıkların hızlanacağını düşünüyorum. Bunlardan biri Nelsson, biri cuesta, biri de Köhn. Yani cuesta ve Köhn'e daha somut teklifler olduğunu söyleyebilirim. Bu iki oyuncu kısa süre içerisinde bonservisleriyle beraber Galatasaray'dan ayrılacaklarmış gibi gözüküyor. Nelsson noktasında Avrupa'nın herhangi bir kulübünden şu anda Galatasaray'ı tatmin edebilecek resmi bir teklif gelmiş değil. Ama Okan Hoca'nın da Nelsson'u asla ve asla kadrosunda düşünmediğini söyleyebilirim. Bu üç ismin bu hafta içerisinde takımdan ayrılma ihtimali yüksek. Nelsson dedim ya, hani teklifler beklenen seviyede değil, teklif yok diyebiliriz açıkçası buna. Belki Türkiye'de herhangi bir takıma kiralık olarak da gönderilebilir. Böylelikle Galatasaray 3 yabancı kontenjanını da açarak belirli maliyetlerden de kurtularak kasasında da önemli bir girdi sağlayarak bu haftayı değerlendirecekmiş gibi gözüküyor.
Son bir oyuncuyu soracağım. Zaniolo gidecek mi kalacak mı? Nedir onda son durum?
Yani bunu 2 hafta 3 hafta önce bana sorduğun zaman şöyle derdim: %100 gidecek. Ama antrenmanlardaki disiplini, hırsı, isteği ve Icardi faktörü var. Yani Icardi Zaniolo'yu kanatlarının altına almış durumda. Tabiri caizse abilik yapıyor. Takımda kalması için elinden geleni yapıyor. Takımda kalması için derken yani oyununun performansını arttırabilmek ve manevi destek olması açısından bahsediyorum. Böyle giderse kalma ihtimali her geçen gün yükseliyor. Okan Hoca'nın açıkçası benim aldığım istihbaratlar noktasında çok fazla umut bağlamadığı yönündeydi. Ama biraz biraz antrenman disiplini, sonradan oyuna girdiği noktalardaki çabası sanki Zaniolo'nun şansını biraz daha arttırıyor gibi geliyor. Zaniolo da bu şansı sonuna kadar kullanmak istiyor. Çünkü o da Galatasaray'da kalmak istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde forma giymek istiyor.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.